Nihayet gerdeğe girebileceğim galiba. otuz sene bekledik ama bu sefer olacak galiba ha.
Huhu, geliyor.
Allah'ım bekliyorum.
Soyundun değil mi bebeğim?
Ha, e, evet evet. Tamamıyla soyundum. Hazırım. Yalnız çoraplarımı çıkarmadım. Onları da çıkartayım mı?
Çıkar tabii dingil. Çorapla gerdeğe girildiği nerede görülmüş?
Çıkartayım.
Lan çıkardın mı?
Evet evet çıkardım. Hazırım, bekliyorum.
Aferin. Şimdi de ışığı kapa. Hadi.
Ha? Niye? O niye o?
Aa, niye olacak? Utanıyorum.
Tamam aşkım ya. Aşkım kapattım. Hadi gel.
Diğerini de kapat.
Ha? O niye ya? Ama tontişim öyle çok karanlık olmaz mı?
Turfan kapa şunu. Gidip fakirlerle girelim bak gerdeğe falan.
Öf, tamam aşkım ya tamam. Üf, ne çilem varmış benim ya. Of. Koş Turfan koş. Oh tamam her şey. Aşkım her şey tamam. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Burası çok karanlık. Ben hiçbir şey görmüyorum. Biliyorsun ki gözlerim bozuk benim.
Olsun. Belki de böylesi daha iyidir.
Tontişim burası çok karanlık oldu ya. Biraz ışık mı açsaydık, ne yapsaydık?
İnan ki beni bu halde görmek istemezsin tontişim.
O niye o aşkım?
Ay ne bileyim, makyajsız filanım işte o bakımdan yani.
Yok aşkım yok ya. Ben seni makyajsız halinle de seviyorum. Her halinle.
Hmm, büyük konuşma istersen.
O ne demek şimdi aşkım?
Keşke bunu sana daha önce söyleseydim.
Neyi söyleseydin keşke?
Ben biraz makyaj güzeliyim de Turfancığım.
Makyaj güzeliyim derken?
Yani makyajsız çok da güzel sayılmam demek. Ha bir de şu kıl yün hikayesi falan var.
Ne? Kıl, yün hikayesi mi? Ne, ne diyorsun aşkım? Korkutuyorsun beni.
Korkuyorsan ışığı kesinlikle açma hayatım.
Aa, aa, bir saniye. Ha, yeter artık be. Açıyorum ışığı. Aa!
Salak! Sana demiştim açma diye.
Aşkım, ne yaptın kendine?
Bir şey yapmadım bebişim, sadece makyajımı çıkardım. Sırf bu yüzden boşanmazsın herhalde benden, değil mi? Hadi girelim artık şu gerdeğe. Şık şık şık. <laughs> Ay.
Ee, hala bir şey olmadı. Gerçekten gerdeğe giriyor olmasın bunlar? Çüş, daha neler.
La di la di la di.
Ne oluyor lan?
La di la di la di la di.